Her ailenin bebeğine ilk görüşte aşık olduğu bir an vardır. Belki ilk sevimli kıkırdamayı duyduğu, ilk tekmeyi gördüğü veya mis gibi bebek kokusunu ilk hissettiği an. Bıcır bıcır bebek sesleri, yumuşacık minik öpücükler, her şeyiyle çok tatlı. Sevecek o kadar çok şey var ki. Carter's'da bebeğimin ilk kıyafetleri serisini işte bu sevgiyle ve aşkla tasarladık. Onun ilk yılı için size gereken her şeyi düşündük. Pamuk yumuşaklığında setler, renk uyumlu kombinler ve eşsiz kalitemizi yansıtan tüm ürünler. Bebeğinizi giydirmeyi sizin için eğlenceli ve keyifli bir hale getirdik. Kıyafetlerin bebeğinizi yumuşacık ve hassas bir şekilde sarması için uğraştık. Çünkü bebeğiniz bizim her şeyimiz ve biz her zaman yanınızda olacağız.